Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli hocalarımız, çok muhterem misafirlerimiz, Fatih Medreselerinin düzenlemiş olduğu Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor konferansına uzak yakın demeden katıldığınızdan dolayı Mevla Teala cümlenizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de sizlere alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklara karşı davranışını anlatmak istiyorum. Mevla Teala cümlemize anlatılanlardan istifade etmeyi nasip etsin inşallah. Yüce Mevlamızın sevgilisi, hayat rehberimiz, Efendiler Efendisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlerin en üstün olduğu gibi en büyük devlet başkanı, en müşfik aile babası ve çocuklara karşı insanların en merhametlisidir. Efendimizin merhameti, sevgi ve şefkati, gayrimüslimlerin de çocukları dahil olmak üzere bütün çocukları kucaklamıştır. Çocuklarla her fırsatta ilgilenmiş, şakalaşmış, gördüğünde onlara selam vermiş, hal hatırlarını sormuştur. Bu arada kusurlarını hoş karşılamış, hasta olduklarında ziyaretlerine gitmiştir. Gayrimüslimlerin çocukları da Efendimizin şefkat deryasından nasiplerini almışlardır. Efendimizin yakın çevresindeki çocuklarla alakası doğumdan itibaren başlar. Onların kulaklarına ezan okur, onlara güzel güzel isimler takar. Önceden kötü isim takılmışsa onları değiştirir, onlar için akika kurbanı keserdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde çocuk cennet kokusudur buyurmuştur. Ve hatta Efendimiz torunlarına reyhanlarım diyordu. Reyhan çok güzel koku veren, görünümü iç açıcı fakat bakımı çok gayret isteyen bir çiçektir. Efendimiz o çiçekleri büyütmekle vazifeli. Anne ve babalara çiçekleri için tavsiyelerde bulunuyor. Evlatlarınıza iyi davranın, onları iyi terbiye edin.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün torunlarını öpüp okşarken bir bedevi huzuruna gelmiş ve hayretle benim 10 çocuğum var, onlardan birini dahi öpmüş değilim dedi. Bunun üzerine şefkat peygamberi, şayet senin kalbinden Cenab-ı Hak merhameti söküp atmışsa ben ne yapabilirim buyurdu ve ilave etti. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Merhamet ediniz ki merhamet bulasınız. Ve Efendimiz hiçbir çocuğa bir tokat dahi atmamıştır. Hatta Hazreti Enes çocukluğunu Efendimizin yanında geçirmesine rağmen tek bir kötü söz veya fiske yememiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir bayram namazından sonra mescitten çıktığında çocukların neşe ve sevinç içinde oynadıklarını gördü. Fakat o da ne? Bir duvarın dibinde perişan kılıklı ve üzüntülü bir çocuk duruyordu. Efendimiz doğruca onun yanına gitti ve yavrum niçin üzgünsün, niçin arkadaşlarınla oynamıyorsun dedi. Çocuğun babası Uhud Savaşı'nda şehit olmuştu. Annesi de başka biriyle evlenince çocuk sahipsiz kalmıştı. Efendimiz çocuğun elinden tutarak ben baban, Ayşe annen, Fatıma kardeşin olsun ister misin dedi. Çocuk sevincinden uçacak gibiydi. Nasıl istemem ya Resulallah dedi. Bunun üzerine şefkat peygamberi çocuğun elinden tuttu ve evine götürdü. Üstünü başını değiştirdikten sonra karnını doyurdu. Ve sonra çocuk sevinerek sokağa çıkıp oynayan çocukların arasına karıştı. Arkadaşları merakla neler olduğunu sorunca Resulullah babam, Ayşe annem, Fatıma kardeşim oldu dedi. Bunun üzerine diğer çocuklar gıpta ederek keşke, keşke Resulullah da bizim babamız olsaydı dediler. Kim onun gibi bir baba, onun gibi bir hoca, onun gibi bir eş, onun gibi bir arkadaş, onun gibi bir devlet başkanı olabilir? Bü'istü liyutemmime husnel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyen bir peygamberden nasıl bir kötülük beklenebilir?
Siz hiç kuşu ölen bir çocuğa taziye ziyaretine giden başka bir önder duydunuz mu? Ey ümmeti Muhammed! Sevginin, şefkatin ve merhametin en güzel örneği olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir eksiği yoktur. Ancak onu insanlığa iyi tanıtmak ve iyi anlatmak vazifemiz vardır. Bunun da en güzel yolu en sevgiliyi yaşatmaktır, yaşatmaktır, yaşatmaktır. Bir savaş esnasında birkaç çocuk çarpışan iki taraf ortasında kalmış ve ölmüşlerdi. Bundan haberdar olan Allah Resulü büyük bir üzüntü duymuştu. Ashab peygamberin üzüldüğünü görünce, ey Allah'ın Resulü, neden bu kadar üzgünsünüz? Bunlar nihayetinde müşrik çocukları değiller mi dediler. Bunun üzerine şefkat peygamberi, bu çocuklar müşrik çocukları olsalar da onlar da insandır. Bugün sizin en hayırlı olanınız vaktiyle müşrik çocukları değiller miydi? Dikkat edin, kesinlikle çocuk öldürmeyin. Her can Allah fıtratına göre yaratılmıştır. Unutmayın ki her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Ancak anne veya babası onu Hristiyan veya Mecusi yapar buyurarak bugünkü dünyamızın en derin temel problemlerine ışık tutmuştur. Mevla Teala peygamber ahlakıyla ahlaklanmayı, onun yaşadığı gibi yaşamayı, onun izinden yürümeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Beni dinleme nezaketinde bulunduğunuzdan dolayı Mevla Teala cümlenizden razı olsun. Geceniz mübarek, gününüz aydınlık olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
fmhaber.com.